Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Birsen Durusoy Sancaktar'la beraberiz. Kıymetli hocam, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün hayat rüyasını okumaktan bahsedeceğiz. Biz bu rüyayı nasıl okuruz hocam?
Evet. Evet. Hayat rüyası. Önce rüya ne demek diyelim. Bizim bu bedende indirildiğimiz yer dünya. Dünyada rüyadalar, ölünce uyanacaklar diyor Peygamberimiz de. Dolayısıyla öncelikle şu, hayat rüyası. Hayat rüyasını tabir etmek. Benim için en önde gelen, en önemli ve yıllardır bu şekilde yaparım. Ta ki bir gün bir birisiyle sohbet ederken Peygamberimize rüya tabir ediyor musunuz diye sormuşlar. Ben hayat rüyasını tabir ederim demiş. Orada ayrı bir sevinç olmuştu benim için çünkü ben de hep o şekilde bakıyorum. Levh-i Mahfuz'dan hayat kitabı ve biz onu okurken, içinde akarken burada bize hayatı, rüyayı okumak kalıyor. Hayat rüyası diyorum ama bir yandan da harflerin sırrıyla baktığımda riyadan başlıyor. Riya. <laughs> Hanif dediğimiz şey de kökeni riyakarlık. İkiyüzlülük, çünkü dualitedeyiz ve yine kutupluluk diyor. Dolayısıyla o riya, rüya ve oradan uyanıp onu okumak. Sonrasında e, Kalem suresine geçer Nun. Potansiyeli idrak edip kaleme ve yazdıklarına andolsun der. Rüyayı yönetebilmek üzere uyandığında hayattaki mucizeler olmaya, o dönüşümlere şahitlik ederken o simyacılığı da şükrünü, farkındalığını yaşayarak sonrasındaki olaylara şahitlik etmek kalıyor. Dolayısıyla bunun farkındalığını, idrakimizi kendi hayatımıza katabilmek belki de her şeyden önemli. Çünkü ayet işaret, delil demek. Bu işaretleri nasıl, nereden okurum? Tabii ki hayatımın her anında, her yerden. Hayat kitabını okursam hayat rüyasının da farkında olurum. Ve bunu uygulamak için neden karşımda olduğunu idrakiyle nereye evrilmem, nereye dönüşmem gerektiğini fark ederim. Çünkü nedir? Bir şeyler doluysa zihin, kalp, beden, enerji bedenlerimiz bu hatıra, anı, öfke ya da dürtülerle, isteklerle oraya yeni bir şeylerin gelmesine gerek yok. İzin yok, yer de yok. E dolayısıyla benim bir şeyleri bırakmam gerekiyor. Buranın zaten rüya olduğunu bilip doğrudan teslim olmayı seçersem, bırakmaya gönüllü olursam, bir de okuyabiliyorsam, ikrayabiliyorsam diyorum ben ona, ikramak diyorum okumaya. <laughs> Orada K R kökü Kur'an, İnsan yaşayan Kur'an demiştik diğer videomuzda. Bu sefer o yaşayan Kur'an'ı hayat rüyasında rüyadan alıp o muhteşem yaşama, gerçek rüyete, gerçek varoluşa, gerçek hakikati hak olmayı yaşamaya geçer olay.
Dolayısıyla tüm bakış açımızı, olayları, her şeyi farklı görmeyi öğrenmek durumundayız. Hayat rüyası diyoruz ama hayat bir kitap, okuyabilene. Okumayı öğrenmek için de bilincimizi değiştiriyoruz. Hayat kitabını okuyup Kalem Suresinin sırrıyla yazmamız gerekeni yazmaya geçmek gerekiyor.
Biraz daha açalım mı? Bu kitabı nasıl okuyacağız?
Evet, şöyle bir şey. Hayattaki herkes ve her şey ayna diyoruz. Ve hiçbir şey tesadüf değil, tevafukla. Tevafukun kökeni vefk. Aslında büyü. <laughs> Vefk. Bunları okuduğum zaman kendi hayatımı düzenleyecek işaretleri görürüm. Nasıl okurum? Şöyle bir örnek verebilirim. Hayatta baba ve anne en önemli köklerimiz değil mi? Oradaki isimler, kendi ismimiz, soy ismimiz, anne baba isimleri ve örnek babadan girelim. Senin için baba ne? Kişi sayar. Seanslarımda çalışırım bunu. Çünkü hayat rüyasını okurken dönüşüm başka türlü olmuyor. <laughs> Baba realitemizi anlatır. Yani hayat aynasına yansıyan sen. Diyelim üç ya da dört kardeşsiniz. Herkes babasıyla ilgili farklı yorumlar yapar. Senin için ne demek derim mesela. dört beş tane özelliğini say. Pozitif özelliklerimi sayıyorsun. Kendinin realitedeki özelliklerini saymış oluyorsun. İkinci kere dinlettiğimde kulağından dinle, realitede böylesin. Bu sefer acımasız olamıyor. Hele olumsuzları say dediğimde şöyle bir secde. Dolayısıyla bir olanın bu hayat aynasında, hani hay aksi diyorduk ya, o hayın şekil veren diri Allah'ın adı olan hay, onun aksi, aks yansımasında ne var? Bana neyin işareti? Bunu algıladığında zaten konu değişiyor. O zaman hayat aynasında ilk babadan örnek verdiysek, her ne varsa artı ya da eksi özellikleri kişinin kendi gördüğü, kendi realitesinde en önemli mihenk taşları. Hele yargıladığı konular varsa doğrudan babasının pozisyonunda buluyor kendisini realitede. En nefret edip en kızdığı özellikleri direniyorum da olsa onu oraya sokacak bir ilişki, bir iş, bir bağımlılık, herhangi bir şey götürür. Sağlam kafayla yapmıyorsa da o şekilde yapmak zorunda bırakıyor. O zaman ne yapacak? Orada baba diye gördüğünün onun realitesini anlattığını, aynı şekilde ruhunun bir şeyin yansıması olduğunu idrak etmesi, onu nereye götürmek için buradan geçiriyor olduğunu da bilmesi gerekiyor ki biz buna ilim diyoruz, alim esması. Sonrasında farkındalık, o fark andalık diyorum ben ona, farkındalığa. O fark andalık da gerekli secdeyi, rükû yapıp kıyama tekrar kalkıp yeniden başlamak kalıyor kişiye. E tabi anlamazsak bu olmuyor.
Çünkü değişmek zor. Anlarsak değişmek zorunda kalacağız. Anlamamayı seçiyoruz. <laughs> Ve biz anlamamayı seçtikçe dersler ağırlaşıyor. Bir sınıfa geçiyoruz, alttan dersler var. Ve bu dersleri algılamadıkça zorlaşıyor. Ne oluyor? O biriken duygular, düşünceler ve kayıtlar enerji alanını ağırlaştırıyor. E direndiğin, tahammül ettiğin bu böyledir, zaten böyle oluyor, hep böyle kahretsin, hep benim karşıma çıkıyor, bu bunu yönetiyor, bu bana bunu getiriyor diyoruz. Ne yapıyoruz? Olay artıyor. Ders ağırlaşıyor ve ben hala bırakamıyorum. Dolayısıyla sen uyanana kadar ders devam eder madem ve uyanmak zorundayım. E, hadi uyandım da değişmeden olmuyor. E, anlamam lazım. Anladığın zaman ne olur peki? Birlik bilincine geçerim. Nasıl? Anlarsam affetmem gerekir. İman etmem gerekir diğerinin olabileceğine. Ki onun mıknatısı, onun halifesi olabilmek için hazır ve nazır olayım. Dolayısıyla aslında bir domino taşının dizilmesi gibidir. Birine dokunuruz ama her taraftan gereken yere götürür. Orada da kün feyeküne şahitlik etmek üzere bizi götürür. Dolayısıyla anladığım bir şey artık senin teslimiyetindir ve ardından ki teslim olmak Müslüman olmak manası. Mümin ise artık emindir. Mimin sırrında, bu izlediklerinde var gibi gördüklerinde ne var? Bu beni nereye götürür ki mümkünlere götürsün? Ki ben mümkünü ve imkanı emin olduğumdaki hazır hale buraya getirebileyim. Niyetlerimi düzenleyebileyim. Abdestimi tekrar alayım. Şimdi abdestin manasını biliyoruz ama burada tekrar hatırlamakta fayda var, hatırlatmakta. Abdestin manasına baktığında şudur. Niyet ettim. Neye niyet ettim? Ab, su demek, duygu demek, ilim demek. Dest ise ulu yüce demek. O zaman ulu yüce duyguya, bilişe geçiş sağlamam gerekiyor. Çünkü bir yerlere yöneliyorum içeride dışarıda. Ama belli ki alt bilinçten aldım. Yine şeytan efendi iş başında. Onu böyle bir kenara koyup o ulu yüce duyguya geçip dengelendiğimde e ne yapar? Yüzünü yıkar. Yani dışarıya koyduğum beni de değiştiriyorum abdestte. Duyduklarımı, işittiklerimi de. Tepe çakramdan açılması için de yaptıklarımı da, gidiş yollarımı da her şeyimi kenara bıraktım. Yeniden abdest aldım manevi olarak. Yeniden yola çıkıyorum. Ki salat der, namaz demez. Salat da yöneliş demek. O zaman özümdeki bana hak olmaya yönelirsem karşımdakileri de izlemeye o şekilde bakarım. Başka türlü hayat rüyasını görüp anlamamın, okumamın ve diğer boyuta geçmemin şansı yok. Hepsi bir ve ben ise bana neyin aynası? Nereden okuyorduk? Realitede gördüğüm her şeyi babamdan okuyacağım.
Babanın ismi, onun halleri, onun yaptıkları, iyi yönleri, kötü yönleri, bunu yapsaydı daha iyi olurdu, bunu yapmasaydı daha iyi olurdu dediğin her şeyi hayatta yapman gerekenler realitedeyken. Sadece realitedeyken diyorum ama. Aynı konuya götürmez ama başka konuya götürür. Dolayısıyla bu şekilde herkes ve her şey karşına çıkan, mesela arkadaşların oluyor, ortamın oluyor. Oradan gelen kişi, isimleri, onun hayatında olanlar, sana ne hissettirdiği, hepsi hepsi anahtar ve ayetler. Neyin üstüne geldi? İşte bir şey başarmak istiyorum, olmuyor. Diyelim Kader isminde bir arkadaşım var ve karşıda bir şeylerden yakınıyor. Hemen bakıyorsun içerisinde. Aha, ben kadere isyan ediyorum. Olmayacağına inanıyorum. Böyle olduğunu unutmuşum, dalmışım, bana da sufle veriyorsun buradan. Aynı şekilde içimdeki özü, bereketi yok sayıyorum. Onunla bütünleşip o manadaki teslimiyetimi yapamıyorum. Dışarıda bereketimi durduruyorsun. Eyvallah. Peki başka nereden okuyacağım, ne yapacağım? Her yerden, her yerden. Herkes mi aynı? Evet. Özellikle de duygu hissettiriyorsa ve bir şekilde tırmalıyor gibiyse çok da güzel ayna. Niye o kadar şey varken senin dikkatini çekiyor? Demin ne dedim? Anne baba dört kardeş sende, beş tane sende, on tane sende. Hepsinin sayacağı özellikle cümleler hepsi de farklı. Nasıl ki görüntüyü farklı alıyoruz anne babadan ve diğer atalardan. O genetikle geldin ve senin içerisi nasıl dışarısı öyledir. Aynası rüya ki altı rüya, dualite ve zıtlık olduğu için. Buraya uyanırsan lucid rüya derler. Rüyada rüya olduğunu fark eder uyanırsan istediğin gibi yönetebilirsin. Bu da lucid rüyayı bizim Kur'an'dan baktığında ne oluyor? Dünyada rüyadalar ölünce uyanırlar. Halifemsin, hiçbir yere sığamadım. Mümin kulumun kalbine sığdım. Ve bütün yetkilerime sahipsin demek. O yarattıklarını da secde ettirirken aynı şekilde neydi? Arabi'nin uyanan insan gezegenlere tesir eder. Ee, eğer aynaysa,
Uyanan insan o kitabı okumayı bilen insan değil mi? O rüyayı çözen insan.
evet, aynı anda bir olduğunu, o birin yansıması, ışığı olduğunu ve bu libas içerisinde, elbise içerisinde olduğunu idrakinde. Ki libas, iblis kökenidir ve sülbünden getirdiklerindir. Belinden sülbünü aldık diyor Enes Bezmi'nde. Sen de şahidim Rabbimsin dedi. Zaten ne yaşayacağını biliyordun. Zaten her şey oldu. Amin. Zaten oldu eminliği ve bilincinde olmak demek. Dolayısıyla zaten oldu eminliği ve bilinci varsa süreç gibidir. Hamile bir bayanın sürecini beklemesi gibidir.
Ya keyifli geçirirsin hem kendi enerjini hem çocuğunkini ya da stresle, korkuyla, sonra öyle sorunlu ve hastalıklı bir çocuk ve sen yaşarsın.
Ama o kitabı okumayı başarırsan mutlulukla tamamlanırsın değil mi?
Onu okursun. İçindeki mucizeyi ortaya çıkarırsın. Çünkü icaz almışsındır, artık acziyet yoktur. Evet, dünya için e, bazen destekler alıyoruz ama bazen zorlanmalar da oluyor. Dünya dışı varlıklardan e, kişilere bazen alıkonmalar ve oradan belki de bu tanrı genine ulaşmak üzere bazı tesirler ve etkiler yapmaya çalışılıyor.
İnsanoğlu halifetullah olduğu için değil mi?
Evet, çünkü kesinlikle o.
Onu çözmeye mi çalışıyorlar?
Hem onu çözmek hem de belki de nasıl durdurabiliriz, nasıl provoke edebiliriz?
Pasifleştirebiliriz insanı, manipüle edebiliriz.
Evet, kesinlikle. Çünkü orada e, bazı şeyler kişinin potansiyeline göre, evet biraz rüyanın ötesinde ama <laughs> aynı şekilde şimdi bu rüyada kendi varlığını hakikatini ortaya çıkarıp gerçekleştirebilecek bir ışık ve kaynak bulduklarında görüsü açık, enerjileri açık olan birilerine oradan müdahaleler de gelebiliyor tabii ki.
Çok enteresan bir şey söylediniz. Yani insanoğlu halifetullah olduğu için dünya dışı varlıklar bu alıkonma vakalarında bu tanrı genini çözmeye çalışıyorlar. Ve binlerce yıldır zaten bu alıkonma vakaları yaşanıyor. Bugüne kadar hep insanoğlunu keşfetmeye çalışıyorlar dendi de hani binlerce yıldır neyini keşfedemediniz insanoğlunun acaba? Demek ki çözemedikleri tek şey bu tanrı geni.
Evet, çünkü onların aktif olması, hep diyorum ya Atatürk'ün söylediği muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcut. Ki o kan kalbe ve o sonsuz Kalem suresindeki nun yani potansiyeli kullanabilip ona bağlanıp uyumlanabilme potansiyeli zaten halifeliğe götürüyor.
Çünkü sen ol deyince oluyor değil mi?
Ve ona ulaşabilmek belki de başka hiçbirinde yok. Evet, belki teknolojik ya da başka açılardan daha yüksekler var, evet.
Olabilirler.
Ama bu potansiyel sadece halife, halifem dediği, hakikati Muhammedi'yi barındırıp onu açığa çıkarabilecek potansiyel de var.
İnsanoğluna var.
Şimdi biraz da farklı boyut ve zamandayız. Olaylar biraz hızlandı, müdahaleler hızlandı. Görünen görünmeyen enerjetik her çeşit müdahaleler var. E, biz de buradan evet hayat rüyasındayız fakat bunun bir rüya olduğunu, oyun ve eğlence yeridir diyor Kur'an'da. Ne kadar eğlenceli görünmese de eğleniyoruz bazen. Eylemek <laughs> deriz ya, eylemek ve orada kalıyoruz. Aslında bütün bu hakikati bilip fark edersek bir tane bile kişinin uyanması birçok kişinin e, o koruma bandına, alanına çekilmesini sağlayacak. E, tabii ki bunlar da çok kolay olmuyor. Dönem olarak da farklı şeylerin yaşanacağı
Evet, bir kırılma noktasına doğru yürüyor değil mi insanoğlu?
çok güçlü. Çünkü o, o kırılma anı e, bazen doğumlar sancısız olmuyor diyoruz ya hep, kansız olmuyor.
Neler olacak?
Evet, bir süredir o dönüşümün içindeyiz. Birçok olaylar geldi. Birçok şekilde anlatılıyor, aktarılıyor, zor şeyler yaşanıyor ama daha büyük, daha güçlü müdahalelerin olacağına da inanıyorum. Çok sürmeden de E, iki bin yirmi beş çünkü dokuz senesi. Biraz ilahi bilince geçiş ve uyumlanma. Bu da ciddi bir eliminasyon gerektirecek. Maksat halıyı dövmek değil, yine tozunu kirini almak olup biraz zor dönemlerden geçiyor olabiliriz. Ama buradan korunmak adına niyet, iman ve dönüşmeye talip olmak ve kendi farkındalığının idrakiyle, e, o mümin bilincinde secde etmeye kararlı olursak, o dönüşüm için geçiş biletimiz, gereken destek, ışık, nur ya da görünen görünmeyen tüm o kuvveler, melekelerle birlikte işimiz çok daha kolay olabilir. Çünkü kün feyekün dediğinde o halifelik bilinci orada açık ve potansiyel için bizden gereken iman bekliyor, niyeti bekliyor diyelim. Şöyle ki, e, bazen evet sınırlıyız beş duyuyla ama çaresiz değiliz. Hayat kitabı her an konuşuyor. Evet, hayat bir rüya misali, rüya. Ama okumayı bilirsek, e, üst bilinçle bakmayı bilirsek, basir esmasının sırrıyla, oradaki ilahi bilinçle kendi varlığının sana ne demek olduğunu, neyi korumak için doğduğunu, ne için var olduğunu ve oraya sımsıkı tutunun, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ayeti misali durup, Allah'ın boyasıyla boyanın ayetiyle durduğunda, görünen görünmeyen her şeyin tesiri zaten o gördüğün, okuduğunu da dönüştürecek kadar güçlü ol barındırdığında bildiğinde, dönüşüm de orada, her şey de orada. Korkuyorsan zaten yenildin. Ama eminlik ve cesaret varsa orada sadece şükürle şahitlik kalıyor. Dolayısıyla korkulacak bir şey yok.
Rüyadan uyanmak kaldı bir tek.
Uyanalım. O zaman hakikatin, o zaman gerçek sen ve potansiyelini izlemek kalır. O da zaten muhteşem bir şey ve gerçek ihtişam. Ki ihtişamın kökeni de ikisinin bir arada olması. Yani sen çekil aradan, araya girsin yaradan dediği Mevlana'nın veya ayete geçen, onun bakan gözü, duyan kulağı, konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Bu potansiyelle doğdun, bunun için yaratıldın. Artık hala güzel bir kelebekken tırtıl taklidi yapmanın manası yok. Bırakmaya değer.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şöyle diyebilirim. Yaşadıkların, sınırların, korkuların hiçbiri değilsin. Keyiflice ve gönüllü olarak öyle güzel bırak ve yer aç ki o mucizelere yerler açılsın. Zaten hepsi var, oldu ve bitti. Keyifle izlemek için o mucizeye hazır ol. Diğerlerine yer vermeyi bırakmayı seç. Ki kolayca olsun.
O zaman şöyle niyet edelim. Hayat rüyasını okumayı, hayat kitabını okumayı nasip etsin Allah herkese.
Amin.
Var olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet dostlarımız, çok kıymetli bir yayındı. Herkesin faydasına olsun inşallah. Bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Hepiniz sağ olun, var olun, hoşça kalın.